Dostlar selamlar, Philadelphia merkezden hepinize merhaba diyorum. Neden Philadelphia merkezdeyim? Çünkü bugün biliyorsunuz Washington DC'de çok ciddi olaylar oldu. Trump taraftarları kongre binasına saldırdı. Camlar kırıldı, işte binadaki o asıl kubbenin altındaki olan yere falan girdiler. Polisle çatıştılar, insanlar vuruldu, bir kadın öldüğü söyleniyor. Bir sürü olay oldu Amerika'da ve genelde bana arkadaşlarım bu tarz olaylar olduğunda sürekli soru soruyorlar. İşte sizin orada durumlar nasıl, işte her şey yolunda mı, iyi misiniz falan diye çok fazla soru alıyorum. Bundan dolayı <laughs> yani teşekkür ederim, biz iyiyiz, bizde bir sıkıntı yok. Şu an neden Philadelphia merkeze geldiğimi söyleyeyim. Yemek yemeye gelmiştim de gelmişken buraya da uğrayayım dedim. Çünkü eğer bir olay varsa, eğer bir sıkıntı, bir problem varsa bu olay Philadelphia merkezde olur. Zaten gördüğünüz gibi şu an herhangi bir problem, herhangi bir eylem yok. Sokaklar boş, sakin. Burası tam Philadelphia'nın merkezi. Şu binada hükümet binası zaten gördüğünüz gibi. Ben bir kenara geçeyim şöyle. Şurası da zaten şehir merkezi. Tam şu an burası göbek aslında. Gördüğünüz gibi yollar bayağı boş. İnsanlar hemen Türk medyasında takip eden, özellikle Amerika'yı Türk medyasından takip eden dostlarıma sesleniyorum. Genelde biliyorum çok böyle Amerika yıkılıyormuş, bölünüyormuş, aman iç savaş mı çıktı, her yer yağmalanıyor, herkes birbirine girdi. Böyle algılar var ama medyada öyle yansıyor çünkü size. Ana fare mi o? <laughs> Şehir merkezinde fare var ya, çok iyi. Size genelde böyle yansıyor biliyorum. Ama böyle değil işler. Yani bu Amerika'nın standart bir şeyi. Yani standart derken şiddeti, kongre binasına girilmesinin standart olduğunu söylemiyorum ama protesto, eylem, bunlar Amerika'nın bir gerçeği, bir normali, demokrasinin olması gereken şartlarından biri. Sadece bu şiddete dönüştüğünde tabii ki problem oluyor. Bugünküler tabii ki normal düzey, normal bir protesto ve akabindeki şiddetin daha fazlasıydı. Bugün Trump'ın bir mitingi vardı Washington DC'de, merkezde ve insanlara dedi ki bugün kongre merkezinde oylama yapılacaktı. Seçilmiş Başkan Biden'ın başkanlığının onaylanması, oylaması yapılacaktı. Prosedür olarak, yoksa seçildi zaten. Bu bir gelenek Amerika'da. Amerika kurulduğundan beri bu yapılıyor aslında. Bunu yapacaklardı. Trump bunu engellemek için ya da işte bilemiyorum ne için, niçin olduğunu. İnsanlara dedi ki benimle birlikte kongre merkezine, kongre şeyine yürüyün, binasına yürüyün dedi. İnsanları bildiğin galeyana getirdi ve insanlar yürümeye başladı. Kalabalık, on binlerce insan ve ciddi polis zafiyeti, güvenlik zafiyeti vardı. Bu George Floyd'un olaylarındaki gibi bir önlem hiçbir şekilde yoktu ve bu yüzden çok kolay bir şekilde Amerika'da şeye girdiler. Nasıl söyleyeyim? Hemen binaya girdiler. Eğer CNN'i falan, <laughs> Fox TV falan eğer izleme şansınız olduysa orada zaten çok net güzel görüntüler, güzel yorumlar yapılıyor. Yani benim tavsiyem insanlara daha çok Ay yoruldum. Daha çok Türk medyasından ziyade en azından Amerika veya işte BBC, İngiliz, Alman medyasından bunu takip etmenizi öneririm daha çok. Eğer haber almak istiyorsanız. Bu tarz olaylar oldu. Arkadaşlarım da bana genelde... Bir dakika, bize geçiş yok. Arkadaşlarım da bana genelde hep bu soruları soruyorlar. Yani diyorlar ki işte ya sen iyi misin, başınıza bir şey geldi mi, sizin orada olaylar karıştı mı gibisinden bir şeyler söylüyorlar. Ama bizim burada öyle bir durum yok şu an için. En azından şu an için söyleyebilirim. Aa, ışık yanmış, ben hala buradayım. En azından şu an için söyleyebilirim. Öyle bir durum yok kesinlikle. Burada insanlar işinde gücünde, öyle dediğim gibi insanlar siyaset takip etmiyorlar. Büyük ihtimalle Amerika'nın zannediyorum yarısına yakını, tahmin ediyorum sadece, olaylardan belki haberdar bile olmamış olabilir. Çünkü insanlar çalışıyor, eve gidiyorlar, yemeklerini yiyorlar, yatıyorlar, uyuyorlar. Dolayısıyla yani tutup da haberler Allah ülke karıştı falan, hadi biz de dışarı çıkalım falan. Yani evet, bu George Floyd olayında olmuştu belki ama o da belli bir zaman sonra sona ermişti zaten. Bunlar sürekli ve kalıcı Amerika'nın demokrasisine tabii ki birer, eğer gerekli müdahaleler gerekli doğru zamanda insanlar tarafından yapılmazsa tabii ki zarar verebilir. Ama Amerikan demokrasisi güçlü bir demokrasi ve bundan dolayı da hızlı bir şekilde kendini toparlıyor ve hızlı bunlardan hep kazançlı çıkıyor aslında. Amerika'nın devlet olarak ve halk olarak halka kazanımları açısından genelde bu durumlardan Amerika daha çok kazançlı çıkıyor. Merak edilecek <laughs> herhangi ekstra korkulacak çok fazla da bir şey yok. Evet, kötü bir şeydi. Amerika'nın tarihine ve dünya tarihine aslında Trump'ın son çırpınışlarının böyle bu acı bir şekilde insanları, kitleleri, yığınları işte hadi gelin kongreye koşun, gelin falan diye çağırarak bittiğini gösteriyor bu. Üzücü bir durum. Ha, 2024'te falan ne olur orasını bilmiyorum. Ben çok politika kısmına çok fazla değinmek istemedim. Sadece hem olayın çok taze olması ve genelde bu olaylar olduğunda bana gelen çok fazla soru olduğu için bu tarz işte yok efendim iyi misiniz falan filan sorularına cevap vermek istedim. Amerika'da işler yolunda, merak etmeyin. Arada böyle küçük çaplı ya da büyük çaplı bazı durumlar olabiliyor ama bir şekilde üstesinden geldiğini gördük. Ha, ileride üstesinden gelemediği bir durum olur. Onu o zaman tekrar <laughs> konuşuruz ama bugüne kadar bütün bu tarz olaylardan, eylemlerden, protestolardan daha güçlenerek daha sağlam bir demokrasiyle çıktıkları yönünde bir algı ve bir durum var, gerçek var yani. Merak etmeyin, tekrar söylüyorum, Amerika'da darbe falan yok. <laughs> Eğer Türkiye'de gördüm, NTV, Türkiye'deki NTV'nin haberinde yazıyordu. Diyor ki kongre merkezi işgal edildi. Hani başlığı böyle atmışlar. Ha tabii CNN falan da bu tarz benzer şeyler koydular haberlerine, başlıklar ama yani böyle işgal edildi falan, hani bunlar biraz fazla iddialı cümleler.
<laughs> Bunlar fazla biraz iddialı cümleler. <laughs> Ya bana <laughs> ya Amerikalıları seviyorum ya. Yolda geçiyorum, düdük çalıyor, bay bay yapıyor. Ne yapayım şimdi? Ne diyeyim ki? Ne diyebilirim ki yani? Yani ben seviyorum bu samimiyeti. Yani dostlar, demem o ki ne? Bu konu daha çok Türkiye'nin değil Amerika'nın iç mevzusu. Dolayısıyla daha çok Türkiye medyasını dinleyerek işte yok efendim Amerika karıştı, bölündü, darbe oluyor gibi haberlerden ziyade, bu kadar yüksek yorumlardan, aşırı iddialı ve abartılı yorumlardan ziyade Türkiye'nin bence kendisine <laughs> konuşması gereken daha önemli konular var deyip Türkiye faslını bırakayım. Ama bu şu demek değil dostlar. Amerika kendi içinde bu sorunlarını tabii ki çözmek için uğraşmalı. Belki eleştirilerini getirmeli, bunun üzerine çalışmalar yapmalı. Ama dediğim gibi Türkiye'nin <laughs> mevzusu, Türkiye'deki insanların konusunun bu olduğunu düşünmüyorum. Türkiye'de çok daha önemli, çok daha hayati meseleler var. Bu hızlı bir Philadelphia merkezden bir canlı, hemen akşamında olayların akabinde bir şey yapmak istedim sizlere. Umarım yararlı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.